Altar.
Duruyorum.
Bugün.
Kendin için, yalanlar için yaz onu potaya.
Şey duydum da şok geçirdim yani.
Ver. Ondan sonra
Meral için.
Ne?
Kötü bir şey söylemeyin demiş.
Tabii çünkü bilmiyorum ben neler döndüğünü. Ama şöyle bir şey.
Şimdi biz sana söylüyor. Şu anda hala bunu söylüyor musun yani?
Söylüyoruz, anlatıyoruz işte.
o içeride timsah gözyaşları döküyor şimdi.
Şu an
Evet, biz gittik yine ağlayacak, sana da ağlayacak akşam.
Sen biliyorsun ya, ben buraya her geldiğimde sarılırdım ona.
Çok netiz, çok ağlayacak sana. Ay sen
Böyle gezerdik biz de onunla.
bir sebebi de varmış bunun. Doğru mu? Bana evet ya da hayır de sadece.
neyin sebebi varmış?
Onun laf ettirmemin bir ettirme demenin bir sebebi var.
Hayır, çünkü Meral'in masum olduğuna inanıyorum.
Hala.
Ya şu an tabii söyledikleriniz
Hayır tamam. Peki hayır, ben o sebepten bahsetmiyorum. Başka bir şeyden bahsediyorum Tuncay şu anda.
Havada aşk kokusu var.
Ha, yani ondan dolayı laf söylemeyin diyor musun sen bize hala şu anda?
bak çok net söylüyorum. Dün yani yok. Yok, eğer hak ediyorsa, böyle bir şey hak ettiyse siz benden daha iyi biliyorsunuz, görüyorsunuz.
Hak etmese söylemeyiz zaten. Niye durduk yere birini cephe alalım?
Biz böyle, ben zaten dün gece de çok sinirlendim ona. Yani dün gerçekten ilk defa bu kadar sinirlendim ve
Dinledik. Ama sonuçta kim ne derse desin yine de dedin yani, bu lafı da et. Hiç önemli değil kimin ne dedi.
Dedi ama bilmiyordu.
Tamam tamam, hadi biraz mola verin ne olur.
Bilmiyordu.
Tamam tamam, hadi hadi hadi.
Hadi.
bak.
Şu okul
Bir iki.